Merhaba arkadaşlar, bugün size Clash of Clans hesabımı göstereceğim ama bayağı girmeyeli bayağı oldu. Biraz 2 ay oldu. Bakalım ne oldu. Şöyle ürperici ve bunu kutlamanız için aslında anahtarı ne var? Dokununca böyle çıkartıp bunu kazandı. Değer eksik ikisine korkutucu birlikte saçıldı. Ma, neydi kazandı? Tamam, anladım anladım, geç. Ödüller. Bu ne? Love balon. Güçlü bir şeyler. Oraya girmeli bayağı bir iki ay oldu. Burası bayağı birikmiş. Bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Belediye 9'um. Buna geçeli bayağı az zaman oldu. Oynamadım bayağı. Arkadaşlar alırım sadece böyle. Geliştirelim. Hava savunmayı bayağı geliştirmiştim. İki sayı. Kara diyelim. Yani dur. Mevcut kutusuna bakalım. 1.6'ya kısa. Kısa basmayacağım, yok. Kara kısa da basmayacağım. Duvar basabilirim ama boş ver. Hava patlatıcı. Bize basabilecek bir şey yok ya. Bir sayına basarım. Ondan sonra kan kalesi neredeydi? Basmış mıyım onu? Evet, basmışım. Acilen de yok. Demirci basmaya gerek yok. Oldu kan basarım. 1.5. 1.5. Üçüncü 1.5. Güzel. Bastığımıza göre rahatız şu anda. Bir iki de savaş yapalım o zaman. Yeni bir şey yapacağım. Devam edelim. İki savaş 490 mı? Oha. Bayağı uzun oldu zaman girmeyelim ama. 1 2 3 4 1 2 3 4. İşte buradan gireceğim şimdi. Tamam. Kralla kraliçeyi bırak. Arkasına biraz büyücü gönder. Daha da bir şey yok. Arkasına biraz daha büyücü daya. Tamam. Kuleler şimdi gitsin.
Büyücülerin çoğu içeri gitsin. İnşallah içeri girersiniz. Hava savunmasına gitmediler mi? Şaka mısın? Öf kalmamışım ya. Temizleyelim şuraları. Helalsin be okçu kraliçe. Çok iyisin be okçu kraliçe. Seni çok seviyorum işte. Kraliçem ya. Bir numaralı şeysin ya. Helalsin ya. Çok iyi temizledin. Basayım üzerinde. Gerek yok. Tamam, ben buradan giyeyim o zaman. Hem okçu kraliçem de var. Giydim, bir şey olmaz. Hava patlatınca hava kraliçem keser. Bizim barbar kral ne oldu? Büyücüler de buradan akıyor. Ay güzel temizlemişiz. Okçuya sen yana zaten kestim. Barbar kral da ölecek galiba. Buna da bastım. Hadi 3 taç aldık. 3 taç. Çok güzel. 3 taçımızı da çektik. Baya güzel oldu. 3 taç. Ama altın boşa gitti ama olsun. Yani olsun yani. İksir aldık baya 400 iksir. 100k iksir aldık. Keşke duvar alsak. Evet. Aklıma bir şey geldi. Şunları birini şimdilik iptal etsem. Birazcık duvar bassam. Evet. 3-400'e bastım. 1600 ama sıkıntı yok. Bu da var. Yapma ya. <laughs> Evet arkadaşlar, devam edelim. Şurada bir 3200 duvar bastım. İlk sayıyı iptal edip bir de kraliçeyi yatırdım. Ondan sonra devam edelim. Ne yapmıştım? Ne yapmıştım ben ya? Dur. Düzen yapmıştım. Dur, evet. 6 tane bundan yapsak. Bir tane PK. Böyle. Evet, kaydet. Bir donlama gelelim böyle. Hem bu desteğimiz. Ne yaparım? Yükseltelim. Ben bunu almıştım zamanla. İşte bayağı şey var işte. Ondan sonra bunu geçelim. Taş. Bunu alalım. Lütfen bu üçüncü video günün. Ben abone olup beğenip like atmayı unutmayın.
Devam bitirelim. Araştır. Laboratuvar basarım. Dondurma bastım. Şunu da bitirebiliriz biliyor musun? Haberim yok. 60 mı? Vermem hayat. Kaç elmasım var? 100 elmasım var. İyi, video burada bitirelim o zaman. Lütfen videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Beni beğenip izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun ve like atın. Görüşmek üzere.